Herkese merhabalar. Pratik Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yalnızca yüz elli gram etle dört kişilik akşam yemeği yapacağız. İftar sofralarınıza çok yakışacak, sunumu ile sofralarınızı güzelleştirecek patlıcanlı yemeğimiz için gerekli olan malzemeler: dört adet patlıcan, yüz elli gram kadar ince kıyılmış kuşbaşı, iki domates, iki soğan ve iki yeşil biber, baharat olarak tuz, karabiber, biraz kimyon, pul biber ve dilediğiniz ekstra baharat varsa onları da ekleyebilirsiniz. İlk olarak tavamıza küçük küçük kestiğimiz kuşbaşı etlerimizi alıyoruz ve üzerine biraz yağ ilave edip kavurmaya bırakıyoruz. Bu işlemi yapmadan önce dilerseniz ilk önce haşlayıp daha sonra da kavurabilirsiniz. Ben etlerimi çok küçük kestiğim için ilk olarak kavurmayı tercih ettim. Etlerimiz bu sırada kavrulurken patlıcanlarımı kesmek istiyorum. Çünkü bu patlıcanlarımız da kızarma aşamasından geçecek. Patlıcanlarımın sağ ve solundan iki tane kabuğunu, iki kenarından da kabuğunu aldım. Kabuğunu aldıktan sonra ince ince şeklinde kesmeye başlıyorum. Çünkü bu patlıcanlarımı kızartacağım ve kaplarda şekil vereceğim için ince olması daha kolay olacak şekil verme açısından. Ben kızarttım ama siz dilerseniz fırında biraz yağlayıp fırına da atabilirsiniz. Hazır. Soğanlarımı kesiyorum. Patlıcanlarım için e, tavaya yağımı koydum. Yağım da kızgın ateşte birazcık yani kızmasını bekliyorum. Bu sırada robottan soğanlarımı çekiyorum. Robot gerçekten o kadar kolaylık ki istediğiniz incelikte soğanlarınızı doğruyorsunuz. Ben normalde elimle doğramayı tercih ediyordum. Ama biraz ince olmasını istediğim için robottan geçirmeyi istedim. Gerçekten çok güzel bir inceliği oldu. Mutlaka evinizde bulunması gereken bir ürün diye düşünüyorum. Birazcık kavrulan etlerime soğanları da ekledim birlikte kavrulması için. Şimdi tekrardan ocağa alıyorum etimi ve gördüğünüz gibi yağım kızdı. Kızgın yağıma ince ince kestiğim patlıcanlarımı ekliyorum. Patlıcanlar zaten ortalama bir dakika alt tarafı, bir dakika üst tarafı kaldığında iki dakika içerisinde hazır olacaktır. Gördüğünüz gibi güzelce kızardı. Çok fazla aşırı kızartmadım çünkü birazcık da fırında pişme aşaması olacak. Peçete serdiğim borcama alıyorum çünkü yağını birazcık emmesini istiyorum.
Dediğim gibi ben yağda kızarttım. Siz dilerseniz fırında da kızartabilirsiniz. Daha az yağlı olmasını istiyorsanız. Bu sırada soğanım da kavruldu. Şimdi üzerine biberlerimi ekleyeceğim. Biberlerimi de güzelce kesiyorum. Biberlerimi çok fazla küçük küçük kesmedim. Birazcık içerisinde belli olsun istedim. Güzelce içinde çıkartıyorum biberlerimin. Tekrardan yani dörde bölüp biberlerimi güzelce kesiyorum. Ben yeşil biber kullandım. Evinizde kırmızı biber varsa kırmızı biber de kullanabilirsiniz. Kestiğim biberlerimi de kavrulan etimizin ve soğanımızın içerisine atıp tekrardan ocağa alıp karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi son aşama olan domateslerim geldi. Domateslerimi büyük büyük kesmeyi tercih ettim. Yani ne püre kıvamında ne çok büyük, tam orta halde kestim. İçerisinde zaten eriyip gidecektir. Domatesimi de etlerimi ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyorum. Bu süreçten sonra artık en son olarak da baharatlarımı ekleme işlemim kalıyor. Baharatlarımı da ekleyip güzelce karıştırıyorum. Tuzu sizin tercihinize kalmış. Tabii iftar zamanı olduğu için, e, tadım aşaması yapamıyoruz. Ama zaten, e, herkes elinin ayarını biliyordur. Ne kadar tuz kullanıyorsanız ona göre atabilirsiniz. Etim kavruldu. Patlıcanlarım güzelce kızardı. E, ben şekil verme işlemini güveç yardımıyla yapıyorum. Siz dilediğiniz kaseyi kullanabilirsiniz. İsterseniz daha büyük bir kasede yapıp bütün patlıcanları serip bütün malzemeleri içerisine koyup dilim dilim kesip de tercih edebilirsiniz. İsterseniz tek porsiyonluk benim şu an yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Gördüğünüz şekilde güvecime patlıcanlarımı yerleştiriyorum. Patlıcanlarımı yerleştiriyorum. Ee, bu işlemi yaptıktan sonra fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar tekrardan pişireceğim. Ama fırında pişirirken isterseniz üzerine beşamel sos hazırlayıp ekstradan kaşar rendesi de ekleyebilirsiniz. Ben sadece böyle yemeyi tercih ettim. O yüzden böyle yaptım ama isterseniz üzerine beşamel sos artı kaşar ya da sadece kaşar ekleyebilirsiniz.
Patlıcanlarımı çok ince kestiklerim biraz yırtılmış. Ondan dolayı gördüğünüz gibi patlıcanlarımı güzelce yerleştirdim kabıma. Ve et sotesinden içine yaklaşık üç kaşık aldı. üç kaşık ilave ediyorum. Bastırarak koyun ki sıkı bir şekilde olsun. Güzelce koyduktan sonra kenarda kalan kısımları üzerine kapatıyorum. Şimdi üzerini tamamıyla kapattım. Birazcık bastırın. İyice sıkılaşsın. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsime güzelce üzerini kapatıp koyuyorum. Bu işlemi borcamda da yapabilirsiniz. Bu malzemelerden tam dört tane e, çıktı. Yani dört kişilik bir yemek çıktı. Yalnızca yüz elli gram etle harika bir şekilde dört kişilik akşam yemeği yapabiliyorsunuz. İkinci patlıcanımı da yaptım. Diğerinin yanına koydum. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar bekletiyorum. İşte bu kadar. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Herkese hayırlı iftarlar diliyorum. Allah tuttuğum